Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaydedilmemiş verileri kurtarmayı ve otomatik yedekleme nasıl yapılıyor ona bakacağız. Şimdi bir tane Excel dosyamız var. İlk önce <clears throat> yukarıdan dosyanın altında diğer seçenekleri tıklıyoruz. Burada kaydet menüsüne tıklayıp otomatik kurtarma bilgilerini istediğimiz dakika aralığında kaydet var. Burada kutucuğu tıklıyoruz ve bunun altında da bu dosyayı nereye kaydetmesi gerektiğini, kaydettiğini yazıyor. İsterseniz bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Daha sonra tamam diyoruz. Ve şimdi bilgisayarımızda bir şeyler yapıyoruz ve bir dakika dediğimiz için bir dakika içerisinde o kaydedecek ve biz kaydetmeden çıktığımız zaman o dosyamızı tekrar kurtarmaya çalışacağız. Onun için şimdi bir dakika geçmesini bekleyeceğiz. Evet, şimdi bir dakikadan fazla bir süre geçti. Bu arada tabi zamanı kaybetmek için ben videoyu durdurmuştum. Şimdi bunu çarpıya bastığım zaman çıkacağız. Şimdi burada şu alttaki yazı çıkmışsa demek ki bizim yedeklememizi yapmıştır demek. Sadece yukarıdaki yazı varsa otomatik kaydetmeyi yapmamıştır demek. Şimdi kaydetmeden çıktık. Şimdi dosyamızı bulalım. Masa üstünde burada yukarıda dosya var. Dosyanın orada bilgi var. Bilgiyi tıkladığımız zaman burada çalışma kitabını yönet var. Burada işte en son kaydettiğimizin 18.24'te kaydetmeden kapattığımız bilgisini de görürsünüz. Bunu tıkladığım zaman bize gördüğünüz gibi GGG yazmıştık. Bize getirdi. Ya bunu buradan dosyadan farklı kayıt yapabiliriz ya da yukarıdaki not var. Kurtarılmış, kaydedilmemiş dosya bilgisi. Buradaki önceki boyuta basarsak üzerine kaydetmiş olur. Ve aynı şekilde devam edebilirsiniz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.